Bu videoda Silsiletü İstanbul Li Talimi Lügatil Arabiye eğitim setinin sarf kitabına ait e, birinci kurun konularından İsmül Mef'ul konusunu işleyeceğiz. İsmül Mef'uli önce tanımına bakalım. İsmi mef'ul huve, o ismi mef'ul bir isimdir demiş. Nasıl bir isim? Müştakın türemiş bir isimdir. Nasıl bir isim? Yedüllü ala gösteren. Neyi gösteren? Ma vaka'a. Ma şeyi. Nasıl bir şey vaka gerçekleştiği. Nerede? Aleyhi kendi üzerinde. O ma'nın üzerinde. Neyin gerçekleştiği? El fiilü fiilin gerçekleştiği şeyi gösteren. Demek ki üzerinde, kendi üzerinde. Yani bu eh, ismi mef'ul neymiş? Eh, kendi üzerinde fiilin gerçekleştiği şeye gösteren, şeye işaret eden türemiş isim. Bir kere ismi mef'ul türemiş isimmiş, tamam mı? Neden türetiliyor? Fiilden türetiliyor. Evet. Peki nasıl türetiliyor? Bakalım. Ye'ti gelir. Ye'tismül mef'uli, ismi mef'ul gelir. Nereden gelir? Minel fiili sülasi, sülasi fiilden, yani üç harfe sahip fiilden gelir. Yani bu derste sadece üç harfe sahip fiillerden isim mef'ul türetiyoruz. Bu derste sadece üç harfe sahip fiillerden isim mef'ul türetiyoruz. Dört harfe, dört, beş ve altı harfe sahip fiillerden isim mef'ul türetme bu dersin, bu dersimizin konusu değil. Peki üç harfe sahip bir fiilden şu vezinde, şu ölçüde gelir. Şimdi üç harfe sahip bir fiilin üç harfi var. Onlar neler? F, A, L. Bunlar F, A, Ayın ve Lam sembolik yani. Sembolik harfler. Bu üç harfin, üç harften hariç biz ismi mef'ule, ismi mef'ul oluşturmak için iki harf daha ekliyoruz. Yani üç harfli bir fiile biz ondan isim mef'ul türetmek için iki harf daha ekliyoruz. Nedir onlar? Birincisi fiilin başına getirilen üstünlü mim harfi M. Üstünlü mim harfinden sonra ne geliyor? Fiilin birinci harfi cezimli olarak mef. Ondan sonra fiilin ikinci harfi ötreli olarak geliyor. Mef, u. Ondan sonra da biz ismi mef'ul oluşturmak için başka bir harf daha ekliyoruz. Mef'u, vav ekliyoruz, sakin vav. En sona da lam ekliyoruz. Yani üçüncü, fiilin üçüncü harfini ekliyoruz. Mef'ulün oluyor.
Demek ki üç harfli bir fiil var. Burada üç harfi temsilen ne var? F, A, L harfleri var. Bu üç harften, üç harfli bir fiilden fiil ismi mef'ul türetmek için ne yapıyoruz demek ki? İki tane daha harf ekliyoruz ona. O iki harflerden birincisi nedir? Başa eklenen, fiilden öncesine eklenen, fiilin birinci harfinden öncesine eklenen üstünlü mim. Diğer harfte fiilin son harfinden bir önce ya da ismi mef'ulün sonundan bir önce eklenen, orta harfinden, fiilin orta harfinden sonra eklenen sakin vav. Şurada mesela şu çizgiler, bu çizgiler fiillerin üç harfini gösteriyor. Birinci harf, ikinci harf, üçüncü harf. En başa M gelmiş. Ondan sonra fiilin birinci harfi cezimli. Ondan sonra fiilin ikinci harfi ötreli. Ondan sonra ismi mef'ule eklenen vav, sakin vav. En sonunda da fiilin son harfi geliyor. Fiilin son harfinin harekesi cümledeki yerine göre değişiyor. Böylece isim mef'ul elde etmiş oluyoruz. Şimdi e, örnek fetha açtı demek. Fetha, burada üç harf var. Bu üç harfe biz ismi mef'ul türetmek için eklememiz gereken harfleri ekleyelim. Meftuhun. Evet, şimdi neydi bunun tanımı? Türemiş bir isim mi? Evet, türemiş. Neyi gösterecekti? Fiilin gerçekleştiği, üzerinde gerçekleştiği şeyi gösteren. Şimdi bu meftuh neyi gösteriyor bize? Neyi gösteriyor? Bir açık olan bir şey gösteriyor. Yani bir şeyin üzerinde fetaha fiili gerçekleşmiş. Fetaha açma fiili gerçekleşmiş. O şeye, o şeyi gösteriyor meftuh işte. Yani üzerinde fetaha fiilinin gerçekleştiği şeyi gösteriyor. Ona meftuh diyoruz. Mesela ben kapıyı açtıysam kapıyı anlatmak için ne diyorum? El, el bab meftuhun diyorum. Kapı açıktır diyorum. Kapıyı anlatıyor bana işte. İşte bu nedir? Fiilin gerçekleştiği şeydir. Ve edilgen bir sıfat olabiliyor. Edilgen bir sıfat olabiliyor. Şimdi benim notlarımdan bakalım tanıma. Üzerinde eylemin gerçekleştiği şeyi gösteren fiilden türetilmiş edilgen sıfat isimdir. Türetilişi üç harfli fiillerden ismi mef'ul aşağıdaki şekilde türetilir. Örnek olarak feale fiilinden ismi mef'ul mef'ulün veznine türetilir. Bu vezinde, yani bu mef'ulün vezninde baştaki üstün mim ve sondan bir önceki sakin vav her ismi mef'ulde sabittir. Yani onlar biz eklemiş olduk yani. Türetilişi üç harfli fiillerden üç harfli fiilden ismi mef'ul aşağıdaki şekilde türetilir. Demek ki yani burada feale sembolik olarak alıyoruz. Yani herhangi bir üç harfli fiilden fealeyi seçmiş olduk. Ne yapıyoruz? Bundan isim mef'ulü türetmek için mef'ulün, onu mef'ulün vezne şekline sokuyoruz. Mef'ulün kalıbına sokuyoruz. Böylece üç harfe sahip bir fiile iki harf daha eklenerek ondan isim mef'ul türetilmiş oldu. Yani o iki harf nedir? Üstünlü mim ve sakin vav. Yani şu üstünlü mim ve sakin vav. Bu vezinde baştaki üstünlü mim ve sondaki, sondan bir önceki sakin vav her isim mef'ulde sabittir. Yani üç harften türetilen isim mef'ullerden bahsediyorum. Baştaki mimden sonraki iki harf aynen üstteki, üstteki vezinde olduğu gibi hareketlenir. Yani şu sakin, bu da ötre olarak hareketlenir. Son harfin harekesi cümledeki yerine göre değişir. İsm mef'ul nerede kullanılır peki? Kullanılışına bakalım. Cümlede bir ismin kullanıldığı her yerde kullanılır. Bunun yanında hem sıfat olarak hem de fiilden türetildiği için fiili mazi ve muzari anlamı ifade edecek şekilde de kullanılabilir. Aşağıdaki tabloda bazı fiillerden türetilen isim mef'uller ve anlamları görülmektedir. Mesela Nasır'a yardım etti. Mansur'un yardım edilen, edilen. İşte burada bakın yardım edilen, edilgen bir e, yapı var yani burada. Edilgen bir sıfat var. Talebe istedi, matlubun istenilen ya da aranan. Galebe mağlup oldu, mağlubun yenilmiş. Evet, mağlup olmuş. Feteha açtı, meftuhun açık. E, açık. Alime e, alime öğrendi, malumun pardon alime bildi, malumun bilinen malum. Hasibe zannetti, mahsubun zannedilen. İşte böylece ismi mef'ulün e, türetilmesini görmüş olduk. Şimdi sıra geldi ismi mef'ulün çekimini yapmaya. İsmi mef'ulün çekimi, yani neye göre çekimi? Sayıya göre, yani müfret isim mef'ul, tesniye isim mef'ul ve cemi isim mef'ulleri bir de cinsiyet olarak ayırırsak toplam altı bölüm ortaya çıkıyor. E, müfret müzekker isim mef'ul mansurundur. Zaten bizim türettiğimiz isim mef'ul buydu. Bunun tesniyesi mansurani. Bunun iki tane cemisi var. Birisi cemi müzekker salim mansurune, diğeri cemi müzekker mükesser. Kırık çoğul yani. Manasiru. E, cemi, müfret müennese bakalım. Mansuratun sonunda dişilik tesi var. Tesniye müennes mansuratani. Cemi müennes mansuratun. Cemi müennes salim. Tablo ile ilgili açıklama. Cemi müzekkerde bir düzenli, biri düzenli, diğeri düzensiz. İki tane cemi vardır. İkisi de kullanılmaktadır. Yani şu iki, iki tane cemi var burada diyor. Evet, buna göre şimdi e, kitabımızdan kitaptaki örneklere bakalım. Örnek cümlelere. El kitabı meftuhun derken meftuhun isim mef'uldür. Burada el kitabı e, isim cümlesinin öznesi, meftuhun isim cümlesinin yüklemidir. Burada isim mef'ul yüklem olmuş yani. Cümlenin yüklemi olmuş. Öyle kullanılmış yani. Ondan sonra el kalemi meksurun kalem kırıktır derken burada el kalemi isimdir, meksurun ismi mef'uldür. El kalemi özne, meksurun yüklem. Cümlede yüklem olmuş. Ed dersu ders mefhumun anlaşılmıştır. Kalem kırıktır. Bu da açıktır. Ders anlaşılmıştır. Ders burada özne, mefhumun yüklem. İsim mef'ul burada da yüklem olmuş.
El ismane iki isim mektubane yazılmıştır. Aynı şekilde isim cümlesinin yüklemi olmuş. El muvazzafune görevliler, meşgulune meşguldürler. Burada tesniye, üstte tesniye, burada cemi müzekker salim. Et tabibatu kadın doktorlar meşhuratun tanınmışlardır. Burada da cemi müennes salim olmuş. Şimdi gelelim konuyla ilgili alıştırmalara. Bu alıştırmayı ben yazılı olarak şöyle size göstereyim. Şurada. Evet. Halaka yarattı, mahlukun yaratılmış. Cema'a topladı, mecmu'un toplanmış. Galebe yendi, mağlubun yenilmiş. Hasala meydana geldi, mahsulün meydana gelmiş olmuş şey yani. Hamide hamdetti, mahmudun hamdedilmiş ya da övülmüş. Hamide övdü anlamı da var. Mahmudun övülmüş. Zekera zikretti, mezkurun zikredilmiş, anılmış. Hakime hükmetti, mahkumun hükmedilmiş, hükmedilen, yönetilen demek. Tereke bıraktı, metrukün terk edilmiş. Buradaki fiilleri ne yaptık? İsm mef'ule döndürdük, çevirdik. Burada ne diyor? Boşlukları uygun isim mef'ule doldur diyor. Bize fiiller vermiş. Et-talibi erkek öğrenci mes'udun mutlu edilmiştir, mutludur. El-beytü ev mehcurun terk edilmiştir. Yani terk edilmiş, boş bırakılmış, terk edilmiş. El hakibetü çanta mesnuatun türetilmiş, pardon üretilmiştir. Bunu müennes yapıyoruz. Niye müennes yapıyoruz? Çünkü isim cümlesinde başta isim var. Bu özne, bu yüklem. Yüklem ne yapacak? İsim cümlesinin öznesine sayı ve cinsiyet yönünden uymak zorunda. Onun için masnuatun yaptık. El gamhu buğday mezru'un ekilmiştir fil hakli tarlaya. Hazine üzüldü. El fennanu sanatkar mahzunun üzülmüş. Üzgün, üzgün. Evet, tarada kovdu. El iblisu matrudun iblis kovulmuştur. Kabile kabul etti. Ed-dua'u makbulun fil leyl. Dua gece kabul edilir. Bu da fekade kaybetti. El cündiyyü mefkudun asker kayıptır. Kaybolmuş yani. Burada diyor ki ihter, ihterismel mef'uli el münasibe mimma beynel kavsen kema fi misal. Uygun isim mef'ulü seçiyoruz. El merizane iki hasta mahmulane taşınıyor. Hazihi rivaye bu roman e, menkuletün nakledilmiştir. Hani pardon roman değil de bu rivayet yani anlatı. El Müslümatü Müslüman kadınlar e, meşkuratun teşekkür edilmiştir onlara. Eşşeyatun şeytanlar mel'unune kovul lanete uğramışlardır. Bu cemidir, bu da cemidir. Et-tedhinu sigara içmek memnu'un yasaktır. Yasaklanmıştır. Bu müfret müzekker, bu da müfret müzekker. Bu cemi müzekker, bu da cemi müzekker. Bu cemi müennes salim, bu da cemi müennes salim. Bu cemi müennes akıllı ama bu da akıllı. Bu bir rivayet, bu müennes, bu da müfret müennes olmuş. Hazani şahsan bu tesniye müzekker. Marufani tanınmıştırlar. Bu da tesniye müzekker. Es-seburatani iki tane tahta. Bu tesniye müennes mahfuzatani E, korunmuştur diyor. Pardon, es-suretaniymiş ya. İki sure. El hasedü kıskançlık. Müfret müzekker bu mekruhun hoş karşılanmaz. Yani nefret edilir kıskançlıktan. El hademetü bu hadim kelimesinin, yani ismi fail olan hadim kelimesinin e, kaçıncı cemisi? Dördüncü cemisi hadimin. Hadimin, hadimane, hadimune, huddamın, huddemin, hademetün. Yani bu cemi müzekker yani. Bu müfret müzekker değil. Müfret müennes değil. Cemi müzekker. Cemi müzekker olduğu için ne yapacağız? Matrudune diyeceğiz. Burada diyor ki boşlukları doldur, uygun isim mef'ulle diyor. Ee, el misal, misal bakalım. Hüma o iki erkek, lil müzekker erkek için mahfuzani korunuyor, saklanıyor benim yanımda diyor hindi. Hafize sakladı. Entüma siz ikiniz erkekmiş. Merzugani e, nasip edildi size. Bir veledin salihin iyi bir çocuk nasip edildi size. Razaka rızık verdi, nasip etti. Hüma o ikisi müennesmiş. Mah, mahlugatani yaratıldı. Yaratılmış, halaka yarattıdan geliyor. Hel entüma siz ikiniz e, mazlumani, mazlum musunuz? Yani zulme mi uğradınız? Mazlumani. Bunlar müennesmiş. Mazlumetani olacak pardon. Müennes oldukları için mazlumetani olacak. Ez-zünûbü günahkar mağfuretün affedilmiştir. Burada zünüb çoğul ama akılsız çoğul olduğu için bunu müfret ve müennes sayıyoruz burada. Müfret ve müennes kabul ettiğimiz için bunun öznesi, yüklemi de müfret ve müennes olmuştur. Gafera affetti, mağfurun affedilmiş. El ekvabu küpler yani bardaklar mevzuatun konulmuştur alel maideti sofraya. Burada da ekvab kırık çoğul cemi mükesserdir ve akılsızdır. Akılsız olduğu için müfret ve müennes hükmündedir. Bu nedenle bu özne, bu da yüklem. Yüklem ne yapmış? Müfret ve müennes olarak ona uymuş. Hel entüne siz kadınlar metrukatun terk mi edildiniz? Terk edilenler misiniz diyor. El uyubu ayıplar mesturetun örtülür. Burada el uyubu çoğuldur. Cemi mükesser, kırık çoğul, cemi teksir, kırık çoğul ama akılsız olduğu için müfret ve müennes hükmündedir. Bu nedenle bu özne müfret müennes olunca bunun yüklemi de müfret müennes olmuştur. El yedani yed müennestir. Müennes olduğu için mektufetani olur burası. Yani iki el bağlanmıştır diyor. Burada da diyor ki e, verilen isim mef'ullerin özelliklerine göre işaretliyoruz. Menşuratün bir kere isim mef'ul. Ma'rudani isim mef'ul. Süccedün sacid kelimesinin e, sacidün süccedün süccedün üçüncü çoğulu. Sacid kelimesinin ismi failinin müzekker ismi failin üçüncü çoğulu olduğu için buna ismi fail diyoruz. Mamuletane ismi mef'ul. Mahkumune ismi mef'ul. Matum, mat'umatun ismi mef'ul. Hameletün de aynı hamil kelimesinin E, son çoğulu, dördüncü çoğulu yani. Cemi müzekkerin dördüncü çoğulu kırık çoğulu. İsim fail yani bu. Mecami'u da neye benziyor? Mef- Mensurun menasiru var ya hani. İsmi mef'ulün ikinci çoğulu. Cemi müzekker. Tamam, onu söyledik. Şimdi gelelim müfret tesniye cemi özelliğine. Şimdi menşuratun müfrettir. Bu e, mafrudani tesniye, süccedün cemi, ma'muletani tesniye, mahkumune cemi, cemi müzekker salim bu. Bu da mat'umatun cemi müennes salim. Hameletun cemi mükesser müzekker, cemi müzekker mükesser. Bu da mecami'u da mensurun mensurana mensurune menasiru. Bu da cemi müzekker, ismi müf'ul ama cemi müzekker mükesser. Cinsiyete gelelim. Menşuratun müennestir. Mefrudane müzekker, süccedün müzekker, ma'muletane müennes, mahkumune müzekker, mat'umatun cemi müennes salim, hameletün müzekker, mecami'u da ona müennes demişim, yok. Hayır hayır müzekker olacak. Bir dakika yukarı bakalım. Menasiru müzekker değil mi? Şurada. Ha, evet. Onu müzekker yapacağız. Evet, bu da müzekker olacak. Evet. Burada diyor ki boşlukları doldur diyor. Hüve o benim, huve o sebeka geçti, ni beni geçti. Huve sabigün o geçendir. İsmi fail bu. Bu ismi fail. Ama aynısını e, ene o geç, o beni geçtiyse ben neyim? Ben geçilenim. Ene mesbukum, ben geçildim. Yani ben arkada bırakıldım, arkada kaldım. Beni geçti biri diyor yani. Evet, şimdi şuraya bakalım. Ene ben şekertüke, ben sana teşekkür ettim. Ben neyim ben? Ben şakirim, teşekkür ederim. Teşekkür ettiğim için teşekkür eden benim. E sen ne oluyorsun bu durumda? Ente meşkurun, sen teşekkür edilensin. Tamam. Ene ben taraktül babe, kapıyı çaldım. Ben neyim peki? Ben kapıyı çaldığıma göre ene tarikun. Bu isim fail. Ben kapıyı çalanım. Kapı ne olacak peki? El babu, kapı da matrukundur. Çalınandır. Huve halakana, o bizi yarattı. Huve o nedir yani? E, o halik, yaratıcıdır yarattığına göre. Bu durumda biz ne oluyoruz peki? Nahnu bizler mahlukune, yaratılmışlarız. Ene araftükünne, ben siz kadınları tanıdım. Ben neyim bu durumda? Ben tanıyanım. İsim fail bu. Arif, ben tanıyanım. Siz kadınlar ne oluyorsunuz? Entünne sizler ma'rufatun. Tanınanlar oluyorsunuz. Ene zera'tuhu, ben onu ektim. Bu durumda ben ne olmuş oluyorum? Ene zari'un, ben ekenim. Ekici. Huve ne oluyor? Huve mezru'un, o da e, ekilmiş oluyor. Yani ben onu ektiğime göre o ekilmiş oluyor. Ene ben teraktüküm, sizi terk ettim. Bu durumda ben terk edenim. Ene tarikun. Entüm sizler ne oldunuz? Metrü kune olacak.
Metrukune. Huve haceze gurfeten, o bir oda ayırttı. Bu durumda huve ne oluyor? O ne oluyor? O haciz oluyor. İsmi fail, ayırtan. Oda ne oluyor? El gurfetü mehcuzetün oluyor. Ayrılan. Mahcuze. Ayrılmış, rezervasyon yaptırılmış. Ene fetahtül hakibete, ben çantayı açtığıma göre ben fatihim, yani açıcıyım. Fatih açanım. Hakibe ne oluyor? El hakibetü meftuhatun. Çanta da açılan oluyor. Evet. Demek ki bu derste ne öğrendik? Bu derste ismi mef'ulü türetilişini, çekimini ve kullanımını, kullanımını kısmen öğrendik. Öğrenmiş olduk.